Şu anda Hacı e, Samsun e, Özören Köyü'ne bağlı Karakavuk e, köyünde, eski Karakavuk köyünde barajda e, gezmekte. Bugün e, ayın kaçıydı? Hacı Bey, tarih kaçta bur- buraya geldin sen?
Evet.
O da bir e, hatıra kalsın.
Evet. Bugün yirmi beş. altıncı ay yirmi beş.
yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi dört Hacı şu anda Karadeniz'i gezmekte.
Evet. Gerçekten buralar çok güzel.
Bu Karadeniz'i gezmekte hacım. Karakavuk köyünde barajda e, böyle doğayı izliyor, geziyor. İşte bak doğanın güzelliği, yukarısı çamlık, çam ormanı. İşte şu arada. Hacı Baba bunun e, önüne çevir de ikimizi de çeksin ya. Ön, çevriliyor mu?
Çevirmez bu.
Niye çevrilmiyor?
Kamera dolduğu için.
Evet, şu anda kamerada.
Tamam,
Şöyle çekelim.
Evet, Selahattin amcamla geldik bugün. iki üç gün Karadeniz'de zaman geçireceğiz. Ama buralar hakikaten çok güzel.
Şu anda Özören Köyü'ne çıkacağız.
Mükemmel buralar. Hava tertemiz. İnsan yok.
Temiz hava, sakin.
Yani evet.
Kuşlar ötüyor. Sadece kuş sesleri.
Yani çok güzel. Cennet gibi bir yer.
Tamam.
Tamam.